Efe bir gece odasının penceresinden ayı izlerken garip bir şey fark etti. Ayın üstünde küçük bir ışık yanıp sönüyordu. Sanki ona bir şey anlatmak istiyordu. Işığın giderek çoğaldığını görünce Efe şaşkınlıkla gözlerini ovuşturdu ve bir anda pıt diye bir ses duyuldu. Pencerenin önüne gümüş renkli küçük bir kağıt düştü. Efe kağıdı açtığında nefesi kesildi. Bu bir haritaydı. Ama sıradan bir harita değil, çizgileri hafifçe parlıyor, hareket ediyordu. Haritanın üzerinde bir not yazıyordu. Gümüş ayın kayıp ışığını bul. Efe hemen en yakın arkadaşı Mira'yı çağırdı. Mira haritaya bakınca heyecanla "Bu, ay ormanına giden gizli yolu gösteriyor," dedi. İkili, gecenin sessizliğinde ormana doğru yola çıktı. Harita her adımlarında parlıyor ve ormanın daha derinlerine yönlendiriyordu. Bir süre sonra karşılarına büyük bir taş kapı çıktı. Üzerinde ay sembolleri vardı. Mira taşlara dokununca semboller parlamaya başladı. Efe doğru sırayı tahmin etti ve sayıları ayın evrelerine göre dizdi. Kapı ağır bir şekilde açıldı. İçerisi gümüş ışıklarla dolu bir salondu. Ortada gökyüzünden kopup düşmüş gibi görünen bir ay kristali vardı. Ama kristal sönüktü, ışığını kaybetmişti. Efe kağıtta yazan cümleyi hatırladı. Gümüş ayın kayıp ışığını bul. Tam o anda harita kendi kendine kristalin üzerine kondu. Mira elini kristalin üzerine koydu ve fısıldadı. Belki de ışık bizde saklıdır. Kristal parlamaya başladı. Gümüş ışık odayı doldurdu, kapılar titredi, ormanın tepesine kadar yayıldı. Gökyüzündeki ay tekrar eskisi gibi parlak ve dolgun hale geldi. Mira şaşkınlıkla güldü. Demek kayıp ışık bizim cesaretimizmiş. Ay orkestranın melodisi gibi yumuşak bir ışık dağıtırken ikisi eve döndü ve harita hafif bir ışık bırakarak Efe'nin elinde toza dönüştü. Ama Efe biliyordu, ay bir gün onları yine çağırabilir.